Rüzgar ve Güneş. Güneş ve Rüzgar hangisinin daha güçlü olduğu konusunda tartışırlar. Ve Rüzgar, "Sana benim daha güçlü olduğumu kanıtlayacağım," der. "Şuradaki yaşlı adamı görüyor musun? Hani şu üstünde palto olan. Bahse girerim, o paltoyu üstünden senden çok daha çabuk söküp alabilirim." Bunu denemeye razı olan Güneş bir bulutun arkasına gizlenir ve rüzgar bir fırtına gücüyle esmeye başlar. Ancak rüzgar şiddetini ne kadar arttırırsa yaşlı adam da paltosuna o kadar sarılır. Sonunda rüzgar pes edip durulur ve güneş bulutun arkasından çıkarak yaşlı adama sıcacık gülümser. Bunu gören yaşlı adamın yüzünde bir hoşnutluk ifadesi belirir ve paltosunu çıkartır. İddiayı kazanan güneş rüzgara, "Dostluk ve naziklik her zaman haşinlik ve zorbalıktan daha güçlüdür," der.